Arabalara debriyaj ayarı nasıl yapılır? Size onu göstereceğim. Birçok arabada debriyaj ayarı var günümüzde. Özellikle Japon araçlarında. E, debriyaj üst merkezinden yapılır ayarı. Bu debriyaj üst merkezi gördüğünüz gibi bir tane Japon aracının. Öncelikle şuradaki kontrayı gevşetiyorsunuz on iki anahtarla. Sizin aracınıza göre tabi markasına göre on ikilik doluyor, on üçlük doluyor, on dört anahtarlık da olabiliyor. Şu kısım, şu kısım debriyaj pedalına bağlanıyor. Kontrayı gevşettikten sonra görüyorsunuz, kontrayı gevşettikten sonra şu, bu gördüğünüz pim, şu pimi gevşetirseniz görüyorsunuz. Gevşetirseniz debriyaj yukarı doğru kalkar. Yani debriyajı kaldırmış olursunuz. Yukarı doğru kaldırmış olursunuz. İyice gevşetelim. Yani pimin boyunu uzatırsanız debriyajı yukarı kaldırmış olursunuz. Pimi aşağı düşürmüş olursanız da debriyajı düşürmüş olursunuz. Evet, pimi yani bu mili kısalttığınız zaman debriyaj düşer, düşer. Yükselttiğiniz zaman debriyaj kalkar. O yüzden bu çok basit bir sistem. Bunu siz kendiniz de yapabilirsiniz. Ee, debriyaj vites şartlamanında falan bazen sıkıntı bundan olabiliyor. Debriyaj düşük olduğu zaman da vites şartlaması yapabiliyor. O yüzden siz de aracınızın markası, modeli ne olduğunu söylerseniz ona göre debriyaj ayarı yapılıyor da yapılmıyor size belirtelim. Ee, siz kendiniz de yapabilirsiniz. Çok basit bir şey. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun.